Bugün sizlere partnerliğin bana vermiş olduğu tüm yetkilere dayanarak deli dehşet bilgiler paylaşacağım. Bu bilgilere oyuncular ancak güncelleme geldiğinde erişebilirken biz partnerler öncesinde haber alabiliyoruz. Güncellemeyi ben komple inceledim. Gözümüzden kaçan değil gösterilmeyen birçok özellik var. Partnerlere bunlar verildi ve izleyicilerinize bunları gösterin dediler. Ben de açıkçası heyecanlıyım çünkü beni bayağı mutlu eden olaylar var. Bazı gadgetlar vesaire değişmiş, karakterlerin mekanikleriyle oynamışlar. Hepsini bu videoda bahsedeceğim. Tabii ki başlıkta gördüğünüz başı boş bull kostümü çekilişi için detaylara geçmeden hemen şöyle bir ekran geçelim. Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz bull kostümünü sizlere biz partnerler olaraktan hediye edebileceğiz. Totalde bana 4 tane kostüm kodu verecek Supercell. Bunlardan bir tanesi tabii ki şahsıma. Diğer 3 tanesi sizlere vermem için elime geçti. Ve ben bunlardan bir tanesini de hala partner olmayan <laughs> maalesef ki bilek gücüne hediye etmek istiyorum. O da bir içerik üreticisi. Bence bu kostümden faydalanması gerektiğini düşündüm ve ona bir tane hediye edeceğim. Kaldı 2 tane kostüm. Bu iki kostümü kimler alacak, nasıl alacak? Hemen geçelim oraya. Saat 6'da açacağım canlı yayında en az bir tanesini sizlere çekilişle vereceğim. İkisini de verebilirim, bilginiz olsun. Yani bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bugünkü saat 6'daki canlı yayında çekilişimiz olacak ve tüm detaylar zaten orada olacak. Abone olmak vesaire şartımız. Bence çok iyi bir kostüm. Kaçırmayın derim. Beleşin tadı zaten ayrı bir güzeldir. Hemen detaylara geçelim. Arkadaşlar beni en çok heyecanlandıran şey kesinlikle ustalık sistemi. Zaten şu an arka planda görüyorsunuz oynamakta kendisi. Her karakterin artık bir level'ları olacak. Gördüğünüz gibi altın 3'e kadar, yani totalde 9 tane lig atlayabileceğimiz bir sistemden bahsediyorlar. Ve her atladığınız ligde de çeşitli ödüllerimiz var. Gördüğünüz gibi benim açıkçası en çok istediğim ödül tabii ki güç puanı ve altınlar bana çok lazım. Ama şöyle bir güzel bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Her karakter için 2000 tane altın veriyorlar ve totalde kaç tane güç puanı veriyorlar? 100, 200 de oradan 300 tane güç puanı, 225 tane de krediden veriyorlar. Yani bu da demek oluyor ki bizim büyük ölçüde altın sorunumuzu bu sistem sayesinde çözmüş olacağız. Nereden baksanız 130-140 bine yakın altın gelecek bize buradan diyorum. Ama merak ettiğimiz başka bir şey. Biz bu ligleri nasıl atlayacağız? Ne kadar sürecek bunlar vesaire. Hemen isterseniz onun detaylarına geçelim. Arkadaşlar bu detaylar içinde tabii ki Supercell bizlere böyle bir yazılı metin paylaştı. Gördüğünüz gibi Master Points diyor, yani alacağımız pointsler ve trophy, yani kupamız için kaç tane puan veriyormuş bize. Hemen bir bakalım. 0 ile 49 kupa arasındaki bir karakterle win aldığınız takdirde size 5 tane Puan verecekler. Onun dışında 50 ile 99 arasındaysan 7 puan vesaire ve 500 ila 549 arasındaysan kupası yani karakterinin 35 tane puan vereceğini söylüyorlar. Ve şöyle biraz daha aşağı indiğimizde diğer puanlarımızı da görebiliriz. Yine hakeza mesela 700 ila 750 arasındaysanız 55 puan veriyorlar. İşte 950 1000 arasındaysanız 80 puan. 1150 üzerinde girerseniz de 100 puandan fazla sizlere puanlar verileceğini söylüyorlar. Ve onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki kupa kasma dışında Power League'de de bu karakterlerimizin level'ını arttırabiliyoruz. Eğer lig seviyeniz bronzsa gördüğünüz gibi 5 puan. İşte buralara hızlı hızlı bakabilirsiniz kendiniz. Silver'da 18 puan, işte Gold 3'te 30 puan, Diamond'da 45 puan. Bu arada bayağı yüksek veriyor, onu söyleyeyim. Mystic şu anda benim bulunduğum kategoride 70 puan. Legendary'de 90 puan ve Master'da 100 puan verdiğini söylüyorlar. Bayağı güzel. Yani her şeyi düşünmüşler arkadaşlar. Bizim kulüp ligleri için de yine hakeza vereceklerini söylüyorlar. Gördüğünüz gibi kulübünüz bronz 3 ise 8 puan veriyorlar. Yine gümüşte 15, Gold'da 22. Bu bilgiler çok değerli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Brawl Talk'ta bunları söylemediler. Şu anda biz partnerler görebiliyoruz ve sizlere aktarabiliyoruz. Yani bu tür güncelleme bilgilerini almak istiyorsanız bana da güzel bir abonelik gönderin. Bir like atın, ben de gaza geleyim. Böyle videolar çekmek biraz zor olsa da çekerim yani, sıkıntı yok. Diamond'da ise 30 puan, Mystic'te 37, yani birazcık şeyde düşükmüş, kulüp liginde düşükmüş ama yine de en azından veriyor. Bu da bir şeydir. Arkadaşlar yine burada da bize güzel bilgiler verilmiş. Gördüğünüz gibi 300 puana ulaştığınızda diyor ki 750 altın alacaksınız. 500 puanda işte 100 star yani PowerPoint alacaksınız vesaire. İşte 1400'de 1250 altın alacaksınız. Ve bu şekilde puanları kastığınızda 4500, 6500 ve 8000 puana ulaştırırsanız karakterinizi, gördüğünüz gibi New Title dedi herhalde o en sondaki artık bu karakterde bir uzman kişi dediğimiz o emojiyi vesaire verecek bize. Yani bayağı güzel bir sistem kurmuşlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar yani şurada title ikonu da göstereyim. Bu şekilde gördüğünüz bir parçacık, yani bu karakterimize özel olarak tasarlanacak ve onun dışında tüm karakterler için de gördüğünüz gibi burada yine mesela Edgar için altını, Shelly için altını, yani bak tabi buradan başlıyor bronz, gümüş, altın falan gidiyor. Yani bunlar geldiğinde zaten çok güzel bir şekilde hepimiz göreceğiz. Merakla bekliyoruz, bu ikonları almak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni güncellemede artık oyun içerisine girdiğinizde bu şekilde tüm oyuncuların profillerini vesaire görebileceksiniz. Bu da yine oyuna farklı bir renk katacağını söyleyebilirim. En azından rakibinizin o karakterde ne kadar tecrübeli olduğunu vesaire anlayabilirsiniz. Yine bir basket modu güncellemede zaten bu söylenmişti. Artık duello ve basket modları sürekli bir şekilde her gün birisi geleceğini söylediler. Bu da bence oyuncuların yine hoşuna gidecek bir şey. Bu modları bayağı seven bir kitle var. Basket haritalarında küçük bir değişiklikleri zaten fark ediyorsunuz. Bir yandan da yine bizim <laughs> Bull'umuzun kostümünü görüyorsunuz. Baya güzel bir kostüm abi. Vallahi var ya, biz partnerlere bunu bedava verebilme imkanı verdiği için Supercell'e de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Oyun içi bu şekildeydi. Devam edelim. Artık şu aksesuarlar vesaire nasıl değişmiş bir de onlara bir bakış atalım. Arkadaşlar ilk olarak Bo'nun aksesuarı artık değişiyor. Alt tarafında açıklama yazıyor zaten. Şöyle hızlı bir bakış atabiliriz. Arkadaşlar artık diyor ki süperini aksesuar kullandığında %50 daha hızlı bir şekilde dolduracak diyor. Bunu da yine yerleştirdiğimizde zamanla sağlığını kaybediyor diyor. Şöyle oyun içerisinde bir görelim isterseniz tüm detayları neymiş ne değilmiş. Önce Bo'nun mermileriyle ultisini doldurmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Totalde 4 vuruş mu atıyor abi? 4 tane vuruş atıyor ve ultisi ancak dolabiliyor. Bir de aksesuarını kullansın bakalım. Aksesuarının çevresi bayağı bir genişlemiş. Onu bir görüyoruz şimdilik. Ve 2 vuruşta ultisinin dolduğunu gördünüz. Yani normalde 4 vuruşta dolan ulti 2 vuruşta doldu. Bence bu da hiç fena değil. Özellikle alanı bayağı genişlemiş. Bu da artık bizim için bir takım karakter olan Bo'ya çok daha fazla ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Bayağı beğendim bu özelliğini de. Arkadaşlar Gray için de yine bir ultisinde değişikliğe gidilmiş. Gördüğünüz gibi ultisini attığında artık yanındaki arkadaşını götüremiyor. Yalnızca kendisi ışınlanıyor. Daha sonradan teleportla birlikte Bo da ışınlanıyor gördüğünüz gibi. Bu da açıkçası Gray'e büyük bir güçsüzleştirme denilebilir. Bo için bir buff'tı bence o bir önceki aksesuar değişikliği. Ama bu tamamen bir nerf arkadaşlar ve gerekiyor da. Çünkü Knockout'ta biliyorsunuz ki Gray ve Jackie ikilisi inanılmaz bir şekilde domine ediyordu maçı. Kurtulduk çok şükür. Arkadaşlar burada tüm karakterlerimizin kostümlerinin geliş animasyonları var. İsterseniz birkaçına bakalım. Öncelikle tabii ki hediye edeceğimiz Bull'un kostümüne baktığımızda bayağı tatlı bir gelişi var. Önündeki kedisi falan inanılmaz tatlı. Frank'e bakalım. Frank reisimiz elinde kılıcıyla birlikte bayağı tatlı Supercell Make kostümlerinden birisi. Güzel bir kostüm. Yine hakeza bedava olan Power League göreviyle birlikte alabileceğimiz kostümümüz olan Piper da yine bu şekilde bayağı tatlı. Arkadaşlar artık videomuzun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir bilgi aktardım size hızlı bir şekilde bu videomuzda. Umarım ki beğenmişsinizdir. Kostüm çekilişimizi zaten açıkladık. Sağda altıdaki yayınımıza gelirseniz hepiniz katılabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Ben bu işi severek yapıyorum. Umarım sizleri de eğlendiriyorumdur. Buraya kadar izleyenlere minnettarım. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.